Şu anda halen direniyor gericiliğe karşı. Bu onlar o zaman postmodern edebiyatın anlayışına göre eser verselerdi kitlelere bu kadar ulaşılamazdı. Yani Sa- e, Sabahattin Ali'ler, Yaşar Kemaller, Orhan Kemaller, işte aklınıza gelen Kemal Tahir'ler, aklınızdan kim gelirse gelsin bin dokuz yüz yetmişlere kadar bunlar hakimdi. bin dokuz yüz yetmişten sonra postmodern yazarlar da girmeye başladı. seksenden sonra biz de özellikle e, diktatörlük geldikten sonra tamamen bitti. Ondan sonra Orhan Pamuk okunuyor, bilmem e, Hasan Ali Toptaş okunuyor, şu okunuyor, bu okunuyor, reklam yapılıyor ve e, hatta şöyle de bir laf var biliyorsunuz. Türkiye'de en çok satan kitap Orhan Kemal'in kitaplarıdır ama en az okunan odur. Yani kitleleri okumazlıktan uzaklaştırdılar. Yani bizler, ben örneğin kendi adıma söyleyeyim, öğretmen okulunda hep bu dediğim yazarları okuyarak ben bir e, sol düşünceye yöneldim, ileriye yöneldim. Ama eğer postmodern okusaydım bu olmazdı. Neden? Çünkü postmodern edebiyatın anlayışı tamamen modern edebiyata, ki bu modern edebiyatın temsilcileri de Dostoyevski, Tolstoy, Balzac, işte kim aklınıza gelirse o büyük yazarlar. Bunlar varken her şey güzeldi ama daha sonra çıkan, bana siz dünyada böyle sizi etkileyebilecek bir postmodern yazar gösteremezsiniz. Yani şu şöyle ama nedense popüler, herkes onu okuyor. Ben bakın ben hiçbir zaman bir tutunamayanlara karşı veyahut da o yazarın anılarına karşı şey yapmıyorum ama ben tutunamayanları üç kere okumaya çalıştım, bitiremedim. Ki ben belli bir kültür almış. Belki de hayatımda binden fazla kitap okumama rağmen yapamadım. Bunu kitlelerden kaç kişi okudu? Yok. O zaman kitlelere bir şey... Zaten he, postmodernizmin amacı zaten ya insan e, insanlara edebiyatı sevdirmek şu bu değil.
Buradan kaç kişi okudu onu soralım bakalım.
Postmodern tekniğin özellikleri zaten sayıyorlar. E, dil, dil üzerine kurulu, güzel dil olacak ama kahraman olmayacak. Olay kurgusu olmayacak. E bunlar olmadıktan sonra zaman filan birbirine ki teknik olarak ya bunlar olduktan sonra okuyucu nasıl ortaya çıkacak?
Zaman e, lineer gitmeyecek.
Ben e, kendim yazarken ben bunu e, yani bu konuyu derinlemesine kızımın üniversitede okurken e, iletişimde okuyordu iki bin onlu yıllarda filan. Orada ders olarak gördükleri zaman ben bu kadar vakıf olabildim. Ben de çok sempatiyle bakıyordum. Ah ben de yazabilir miyim böyle filan. Sonra düşündüm ki bu gerçekten şırınga edilmiş. Siz biliyor musunuz Türkiye'den belli yazarlar Amerika'daki bir vakıfa alıp parasız götürülüp eğitilip sonra Türkiye'ye gelip yazmaya başladıklarını. Var böyle. Ünlü yazarların birçoğu böyle. Şimdi Amerikan emperyalizmi sanki bizim gözümüzün, kaşımızın sevdasına bunu yapacak. Hayır, yapmaz. Bizim buradaki şu anda yerel yazar, yerel yazar diyerek bizi bir yere gömmeye çalışmalarının altında yatan bence bu. Yani egemen olmuş artık tekelci sermaye her şeye.